Yaşlı bir tane amca gitmiş eczaneye, demiş ula şu haptan var mı? Demiş eczaneci, amca hangi haptan demiş. Şu haptan anla demiş. Ha anladım amca demiş. Var var olmaz mı? O zaman bana o haptan bir tane ver demiş. Peki amca buyur. Bak ama bir şey diyeceğim. Bu akşam bu ilacı gideceğim içeceğim. Oldu oldu, olmadı sana para mara vermem, yarın geleceğim demiş. Eczacı amca ayıp ediyorsun ya, tamam git. Amca gelmiş sabah böyle tütün kolonyasını sürmüş, yanakları elma gibi kızarıyor. Saçları taramış çiçek gibi. Demiş o hap kaç paraydı? Eczacı 50 TL. Amca 100 TL bırakmış gitmiş. Eczacı koşmuş peşinden. 50 lira para üstü var demiş. Yo, onu da hacı nenen yolladı demiş. <laughs>